Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan, yanımda Çağrı var. Minecraft Survival oynuyoruz.
Merhaba.
Şimdi sıfırdan başladık. 13 tane demir falan buldum ben.
Gel. Gel gel buraya gel.
Şimdi bizim yemek bulmamız lazım bizim.
Gel gel.
Hiç yemek yok. Benim 3 var kaldı.
O zaman ben tavuk avlamaya gideyim.
Aynen ben de.
Şuradan odayı böleyim şöyle. Odaları bölelim.
Tamam.
Sende odun var mı?
Yalnız ileride Enderman var. Bende odun var. Vereyim mi?
Ver. Ver.
23 tane var.
Tamam. Şimdi ben şurada bir kill çekeyim.
Ben yemek arıyorum da. Elma falan olsa yine ağaçların altında.
Heh, şimdi. İlk önce size bir yatak yapayım. Şimdi bakın ben gösteriyorum size. O hepsini aynı anda koymayı. Sol klik, sağ klik faremizin ve böyle yapıyoruz. Ondan sonra bunu böyle hop yapıyoruz. Hop, olmadı, hop, hop. Gördüğünüz gibi yapıyorsunuz böyle. Oda düzenlemesini de yapalım. Daha kazma falan alacağız. Oho.
Burada maden var.
Gelsene uyu.
Tamam. Geliyorum hemen. Burada kömür falan buldum.
Tamam. Buraya gelip hemen uyumalısın dostum.
Hemen geliyorum. Burada bayağı kömür var o yüzden. Şunları alayım da.
Oğlum Enderman falan ne oluyor?
Anam! Eyvah! Creeper! O! Abi! Lan! Creeper basket. Oh! Creeper'ı öldürdüm. Madenin içine girdi. Yalnız full koyun yan her yer.
Yat bakayım kafamı bozdurma benim.
Anam!
Benim yalnız bir şey kaldı benim sadece.
<clears throat> Bir cam mı?
Yok, bir can değil de bir açlık barı.
O zaman ne yap biliyor musun? Sende yetki yok. Ben sana bir opluk vereyim.
İtemlerim yok. Yani şey.
Bak bak ne yapacaktın biliyor musun?
Ne yapacağım?
Şunu yaz. Şunu yaz.
Neyi?
Altta yazdığım şeyi. Noktasız.
Tamam.
Hatta yazmana gerek yok ya. Sen şunu yaz, şunu. Yazıyorum.
Şey, itemlerim benim düşmez değil mi şimdi?
Gitmiyor gitmiyor. Yap şunu.
Tamam.
Şu an Easy'de miyiz lan? Yusuf L Z. Tamam.
Tamam.
Kazman var mı? Bir dakika.
Var.
Verir misin bir tane?
Tamam, bir tane vereyim. Dur. Bende tahta var. Bir de taş var. Ben sana taşı vereyim, ben yaparım. Dur, attım ama aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam.
Ben evin içini donaltacağım.
Tamam.
Senin odayı da yapacağım. Ondan tamam.
Ben yemek arıyorum o zaman.
Sen de şurada şeyleri bulduydum. Maden bulduydum da onun içindekileri alayım. Lazım olur bunlar. Sen kaç tane demir topladıydın?
13.
Tamam.
Domuz mu şu? Yok, değilmiş. Ağaçmış. Ağacı domuz sandım. Şurada demir olabilir mi?
Taşları unuttum almayı da şuradan denizin içinden toplayayım bari. Bir şey olmaz. Daha madene inmedik adam gibi. Ama 3. bölümde Kaan'la birlikte madene ineriz.
Aynen.
Şu an Kaan madenlerin ufacıklarına bakıyor. Ben de şimdi ağaçları toplayayım. Ondan sonra Kaan'ın odasını yapalım. Ondan sonra evimizin ikinci katını da tamamlayalım. Evimizi yapalım. Ondan sonra da madenimize gideriz. 3. bölümde. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Evin hepsini tamamlamayı düşünüyorum. Kaç bölüm olursa, kaç saat olursa olsun benim için hiçbir şey yok. Hemen giderim. Kaç saat olursa olsun. Mesela dünkü 1 saatlik Twitch yayınını ben paylaştım. Kaan da biliyordur.
Aynen.
Geçen bir yerde okumuştum Minecraft'ta böyle gizli diyar falan bir şeyler diyordu. Böyle bir şeyler varmış.
Ha, aha, o şey 1.8'in şeyi.
Ha. Şu şeker kamışlarını topluyorum ben.
Şeyi oynadıysan neydi? Snapshot oynadıysan bilirsin belki. Oynadın mı Snapshot?
Aa.
Onun bir özelliği.
Aa, tavuk buldum bir tane. Ağacın üstünde geziyor. O burada tavuk var. İyi. İki tane buldum. Başka var mı? Aa, sesleri geliyor, yok. Aha. O.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Öksürdüm.
Çağrı, ben burada bayağı bir tavuk buldum.
Oğlum bu ne ya? Ha, yanlış yaptık ya.
5 tane çıktı. Şimdi
Lan diyorum ne oluyor? Niye böyle? Facebook'tan mesajlar.
geldim.
Bakıyorum. Facebook'tan ne mesaj gelmiş? Dota ya da LoL. Ya Dota ya da LoL demişler. Şimdi bu multiplayer mı artık neyse online mı? O oyunları çekmek istemiyorum açıkçası. Yani daha da böyle güzel bir oyun istiyorum. Yani ne bileyim. Dota'yı, LoL'ü hiç görmediniz mi? Adamlar kaç kere çekiyor ya. Yemin ediyorum LoL'den bıktım ha. Yani o derece. İnsan bıkıyor yani.
Şimdi en yakın ağaç. Şurada.
Tam yetti lan 4 tane. Adam demirleri koymuş. Ben de demirleri koyayım. Tamam burası şey. Camları da koyalım şöyle. Abi yan.
Aynen, bir de tavuklar var bende.
Hah, koyduk mu? Ulan bir tane şeyi camı yanlışlıkla koydum. Şimdi götüm yanıyor bak. Al bir tane daha yanlış koyduk bak.
Ondan sonra diyorum ha. Koyalım. Evet, şimdi biraz kum toplamaya gidelim. Ha, şöyle. Taş var mı bir tane?
Var bende.
Bir tane taş versene. Ulan hep senden dileniyor. Tamam. Ben gidiyorum şeye, kum toplamaya. Ondan sonra hemen tekrardan evimizi yapmaya devam edelim. Asına sıçtımın oğlu.
Ne oldu?
Örümcek saldırıyor sabah sabah. Neye saldırıyor bu örümcek sabah sabah?
Tamam. Yo. Ha nerede? Ha oradasın.
Örümcek saldırdı lan sabah.
Yalnız her şey bol falan da şey yok. Yemek yok. Aa elma buldum.
Abi karşıda elma var.
Aldım. Aa, şunun çalıları falan şey yapınca aa bak üstte elma var. Elmaları falan toplayalım bari. Bu çalılara vurunca elma falan gelmiyor muydu?
O bazen geliyordu.
Ha.
Çok sıklıkla gelmiyordu yani.
Aa.
Ben şimdi şu kumları koyalım şuraya. Hadi evimiz güzel olacak ya. Gözüme çarpmaya başladı güzelliği. Şu an içinizdeki ses lan lan.
<laughs>
Şu an içimdeki ses bu evine amına kodumun götük gibi diyebilirsiniz. Yani şu an bok gibi ama ileriki zamanlarda harika olacağını düşünüyorum.
Bir şey soracağım. Diğer tarafa nasıl geçeceğiz?
Nasıl diğer tarafa nasıl geçeceğiz?
Şuraya.
Ha dur dur, çık la çık. Adam koymuş taşı ya. Dur ben sana kapı yapayım, dur bekle.
Çağrı hiç odunun var mı?
Vereceğim. Ama bir saniye.
Çubukları koydum tavuğun altına.
Kapıyı yapıyorum da şu an.
Tamam. Şimdi biz demirlerle ne yapalım sence?
Vallahi kaç tane demir var toplam?
Bende 12 var şu an.
12. Taş kazma, taş balta, kılıç.
Şey yapsak bence bir dakika bir şey bak deneyeyim ben. Kaç tane artacak şu? Hiç odunun var mı?
Vereceğim. Artarsa vereceğim çünkü şu an evi döşüyorum.
Ha tamam. Çalışma masasını atayım o zaman şeyin altına.
Vallahi atmadı. Ben sana toplayıp geliyorum, bekle.
Çalışma masası bayağı dayanıyormuş yalnız. Bir de ben acıktım.
Bekle ben geliyorum.
Tamam.
Şuradan şey yapayım. Abi ya.
Şöyle kaç tane artar?
Hiç. Elim bir şey yiyemedik adam gibi ha.
4. Şöyle Çağrı, sende kaç tane var?
Ney?
Demir.
4 tane var.
4 tane mi var?
Aha.
3 5, 6, 8. Çağrı, bende de 4 tane var. İkimiz de şey yapsak mı? Demir. Demir set. Şey, zırh.
Tamam.
O zaman ben bir tane kendime yaptım. Ben sana 4 tane daha demir var bende. Onları da vereyim.
Tamam. Geldim.
Gel. Koyayım şuraya. Al. Tamam. Ha bir de meşale yapalım. Ama odun lazım.
Lazım olur yani.
Aynen, odun lazım bir de.
Tipe bak, tipe bak.
Ama meşe fidanlarını atıyorum. İyi. Yetiyor da ağaç kesmek lazım. Neyse ben uyuyorum.
Tamam, ben şu taşı cama koyayım, ben de uyuyorum. Tamam, uyudum. Ev güzel olmaya başladı ya.
Aynen.
Abi niye dışarıda doğdum ben şimdi? Senin gibi lanetli evin anasını. Beni dövdüler abi deyince pezevenklerin elinden gittim aldım. Niye dedim bunu ben şimdi? Beni dövdüler abi deyince pezevenklerin elinden gittim aldım. Lan kapı yok falan evde. Abi şu kapı çok ya. Buraya otomatik kapı mı yapsak, ne yapsak? Ben şimdi ağaç toplamaya gidiyorum. Gel gel odun gel.
Aynen.
Gel dur dur. Al. Ben toplayayım biraz daha çünkü elimde kalmadı.
Sağ ol kanka. Tamam. 12 taneyi hemen çok yapıyorum. Ev ama çok güzel oldu. Oluyor. Buram benim de. Ha.
Şimdi tavanı yapmamız gerekiyor. Biraz odun topla sen de.
Tamam.
Çünkü bayağı oduna gerekecek. Böyle hani 2 tane 64'lük yetmez de hatta 3-4 tane falan gerekecek.
Aynen. O zaman ben taş balta falan yapayım da şimdi.
Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Esen kalın.